Merhaba. Hepinize tekrardan merhaba. Ben Melis. Bu benim YouTube kanalımın ACM'li yeni videolarından biri ve tabii ki Sıla, Canan ve Melek'le beraberiz. Bugün Nova Norda'ya ağırlıyoruz.
Biz bugün birileriyiz galiba.
Biz bugün birileriyiz.
Bak Melis RT.
Sıla Şükür.
Canan Yavuz.
Sıla Şükür.
Melek. Melek. Melek Aydemir.
Şükür.
Evet. Şu an çekim yapıyoruz. Sıla bütün videoları koy, tamam mı benim vloguma? Bu arada yeni içerikler geliyor. TikTok'ta da aktif olmayı düşünüyorum.
Yazdıklarımızı göstersene.
Yansalar hem yok.
Bakın.
Bu benim.
Bunu biz yazdık.
Slay.
Dur okuyalım hepsini tek tek. Mor Geeksel. Umarım daha nicelerini. Lan biri... Lan bizi kim alabilir?
La bizi kim alabilir?
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
La bizi kim alabilir?
Bu ne? Simurg yazmış ama.
Bedenimde
Komutan dinozorlar var.
Bedenimde komutan dinozorlar var.
Beteri yok ıslanmaktan. Gül aşka çare yok. La bizi kim... <laughs> Kalbim ağırsız laf geçirmez. Kuzeyi bul, kuzeye kaç, kuzeyini bul ve gözünü aç. Ay çok heyecanıma doldum. Az, az be.
<laughs> Bunu biz yazdık.
Slay, Sıla Melek.
Slay.
<laughs> Ben kimim, bu neyin duygusu? Sanki ömrüm bir kış uykusu. Nereden gelip buldun beni?
Vlog. Geçenki vlogda ben yoktum, artık varım.
Merhaba. Evet, Asi de var artık.
<laughs> Artık varım.
Nasılsın?
Ben de alayım. En sevdiğin Nova Norda şarkı. Heyecanlıyım. Başka çarem yok ya.
Saçım olmadı. Kestirdiğim için pişmanım.
Ya. Güzel oldu. Ya böyle güzel oldu ya.
İşte.
Ya Canan mor. Ne bu? Aa ben çıkmadım.
Merhaba.
Merhaba.
Sıla insanları darlayıp sürekli onlara bir şey soruyor. Reaktör dinleniyor.
Güzel.
Ben reşit değilim. Patlayışlarım.
Ben de kurumsaldayım abi.
Merhaba. Susun lan.
Olsun.
Ne zaman sesiniz? Hepiniz RT'ye gelin.
Bilmiyorum.
Adım ne?
Gelsek mi?
Çok güzel, gel.
Tamam, gelebiliriz.
Selim nasıl baklava?
Baklava çok güzel. Tüm fuaye sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz.
Sıla burada insanları zorluyor. Sıla'yı çeksene.
Baksanıza Sıla. İnsanlara sürekli en sevdiğiniz Nova Norda şarkısı ne falan diyor. O kadar komik. Herkes darlıyor.
Sen bunu kendi bloğuna mı koyacaksın?
Evet.
Ne oldu?
En sevdiğim Nova Norda şarkısı sordum ve
Herkes darlıyor. Yasin de birileri değil mi Yasin?
Freelance çalışıyorum ben ya.
Yasin de birileri.
Kaç?
Biz de
<laughs> Ne haber?
İyidir.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Çok heyecanlıyım.
Ben hiç heyecanlı değilim çünkü. Ben alışkınım arkadaşlar böyle sahne ortamlarına.
Yapıştırdım ama arkasına. Bakın.
Bekleyen insanlara bakın, herkes Nova Norda'yı bekliyor.
Arkası yansıyor ama herkes bekliyor şu an. Bakın orada da şeyler var.
Reklama giriyor ama ne?
Kullanacağımdır. Bakın kombinine bakın. Ya fenasal. Fenasal. Neler hissediyorsunuz? Güzel kombin yapmışsınız.
Ya çok güzel çünkü Hacettepe'li olmak şey hissettiriyor, böyle özel hissettiriyor ve şu kadın bizim okulumuza geliyor. Ya bir sus bir dinle ya beni artık. Ben önemli bir konu.
<gasps> Kavga etmeyin vlogda. Dövüşmen kuzum. Barışın. Süper. Devam.
Ben müzikle ilgileniyorum ya. Şimdi Nova Norda benim için ayrı bir şey.
Evet. Değerli hissediyor.
Değerli hissediyor ve iyi ki Hacettepe'liyim.
<laughs>
Günün anlam ve önemi bir tek konuşmasını yapmadık mı? Merhaba. Geliyor.
Ha, o zaman ortaya geçiyorum.
Tamam, görüşürüz. Vlogumdasın artık. Merhaba de. Melis'in vloguna hoş geldin.
Hoş geldin.
Mustafa, hazır mısın benim vlogum için? Nova Norda'ya geldiniz, nasılsınız?
Kanka evet.
Çok heyecanlısınız değil mi? Biz de çok heyecanlıyız ya.
Kanka evet, çok heyecanlıyız.
Sıla'ya baksanıza bu güzelliğine bugün.
Vizeden çıktık bu arada.
Evet, vizeden nasıl koşa koşa geldim.
Bazılarının vizesi yoktu bugün ama bizim vizemiz vardı.
Benim bizim yoktu evet.
Yani iki.
Hadi şey
Hadi tamam, hadi geçin, görüşürüz. Arkadaşlar geldi. Şurada. Beyto. Selam. Evet, sizi de alalım. Hoş geldiniz hepiniz.
Elimizi tutan olmadığı için kendimize dans ettik.
<laughs> Çok iyi. Evet, bir tık şöyle sağladım. Harikasınız kızlar ya. Ece heyecanlı mısın? Vlog alalım seni.
Evet, bir tık heyecanlıyım şu an.
Evet, gözleri dolmuş.
Aramızda böyle okuduğu bölümden çok memnun olmayan ya da değiştirmek isteyen ya da kendinden emin olmayan kimse var mı? Çoğu insan herkes çok emin isteyerek seçmiş. Süper, çok güzel kesinlikle. Ben böyle emin olmayarak girmiştim. O benim kendi kuzey yıldızım olmuştu. O yüzden o iç sesleri zaten.
Kariyer yolculuğunuz isminizin anlamını güçlendirmiş gibi bir şey olmuş.
Evet ya, iyi, güzel oldu. Ben hala çok mutluyum böyle bir isim seçtim. Olacağım, ünlü olacağım, şarkıcı olacağım ya da ne bileyim dansçı olacağım bir şey. Yani ben de hiçbir zaman öyle bir hayal çok ciddiye almıyordum müzik yapmayı. Sadece güzel, gerçekten çok keyif aldığım bir hobi gibi gördüm. İçinde hiç arkasında durmadığım lafları olan şarkılar falan var ama hani cidden böyle çok ciddi bir üzüntüyü aşarken de böyle kocaman kocaman bazen küfredesim falan.
Çekileceğiz tabii ki. Fotoğraf çekmeye gidiyoruz değil mi Mustafa? Yay.
Kız kadın şey gidecek. Çekinelim.
Konsere gidiyor evet. Ay çok tatlı kadın ya. Burjuva mısınız siz? Ha?
Evet, burjuvayım.
Burjuva mısınız siz? Evet.
Şaka, burjuva değil.
Baksana sıraya. Çok tatlılar.
Her şeyi yedik kanka bedava.
Merhaba merhaba merhaba.
Çekiyor musun?
Evet çekiyorum.
Ha.
Çekiyorum.
Ben Ece'nin tatlılık.
Evet.
Kanka ben şuradan.
Fotoğraf çekiliyorlar.
Arkadaşlar.
Hepinize son kez tekrardan merhaba. Biz Nova Norda'yı ağırladık. Kutladık falan her şeyiyle. Ve kardeşinin adı da Melis'miş.
Arkamıza fotoğraf çekiyorlar.
Dedi ki ben de dedim onu almak istiyorum.
Oha.
Bana imzaladı.
Biz de istediniz.
Kanka sorry. Nova Norda'da da imza var ve dedim ki ben de ses sanatçısı olmak istiyorum.
Kıskandım şu an.
Merakla bekliyorum dedi. Ay konuşamıyorum heyecanla. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
İzlediğiniz için çok teşekkür
Video bitti zannettiniz değil mi? Ben de bitti zannetmiştim. Oysa ki Nova Norda'nın bize küçük bir sürpriz varmış. Neyse şaka şaka. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama konsere gidiyoruz şu an. Kanka video vlog bitti ama bitmedi abi, yeni başlıyor. Nova Norda konserine gidiyoruz. <laughs>
ederim. 3 kişi olsak olur mu? Sıla böyle falan. Buna bilerek attım ki daha hızlı görsün diye.
Tamam.
Sonra sıkıntı yok, hepiniz gelirsiniz değil mi? Söyleşe dedi. Evet dedim ve inat. <laughs> Ne alaka ben de bilmiyorum.
Metro ile gidiyorum. Ya hayat böyle garip işte arkadaşlar. Benim vizelerim neredeyse bitmek üzereyken ben bir kafa tatili verdim kendime. Yani devam ediyorum. Arkadaşlar bitirmiştik ama Melek merhaba de.
Merhaba.
Sıla merhaba de.
Merhaba.
Sıla.
Ay şu an fotoğraf bakıyorum ya.
Ha, okeydir. Biz şimdi Kuğulu Park'a gitmek için Ego bekliyoruz. O şekilde bakın Kızılay'dayız. Kızlar beni ekti. Ben tek başıma kahve içiyorum. Görüşürüz. Aldım, bizimkileri aldım. Gidiyoruz Ferrari'mle.
Şimdi biraz oraya gideceğiz. Orada birazcık kaşarlık yapacağız.
<laughs> Şimdi Nova Norda'ya gidiyoruz.
Burada bir şey söyleyeyim mi? O devam edecek ya orası.
Biz oraya gittik.
<laughs> Oraya tekrar
300 TL vermek ister misin?
Onaylanmış.
Abi ben niye full karanlığım?
Like. Hey.
Sabah bize sohbet eden Nova Norda şimdi burada işte.
Konserdeyiz gençler.
En iyi seyircisi Ankara seyircisiymiş.
Sen kimsin dedim, bilmem dedim. Her gün değişiyorum. Burada dans ederken senle ben de bir ayrım göremiyorum. Güzel, çok güzel gidiyor.
Sıla sal. Güzel ama ben buraya bakıyorum. Ha, şuraya. Bence kanka çevir bir dakika.
Ya Aysel. Nereye gidiyoruz kızlar? Nova Norda bitti, nereye gidiyoruz? Evet, biz nereye gidiyoruz biliyor musun? Çalınan Kızılay tabelasına fotoğraf çekilmeye. Barfix çekecekler şimdi bunlar. Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu, Abi tabelanın ağzına sıçmışlar ya.
Mustafa Pınar. Gel.
Sıla sağ hadi barfix çek.
Şey olmaz.
Sıla koş. Kaçan zi. Hadi.
Bir bakayım.
Kanka çok uzak ya.
Kanka.
Kanka bayağı uzun ya.
Kanka kaldım seni gel. Hemen ver telefonumu.
Hayır, ben ilk başta şöyle çekeceğim bunu.
Basic bir fotoğraf çekecek, illa barfix çekmek istedi Ankara Kızılay tabelası orada.
Na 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 na.
<laughs> Neyse bu gerçekten bu videonun sonu arkadaşlar.
Burada Korella varmış. Kore mutfağına gelelim mi bir gün?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videoda görüşmek üzere.
Hayır kanka, niye son olsun? Yemek yiyeceğiz daha.
Tamam ama artık herkes görmese gerek yok.
Kanka gece bitmedi.
Bitsin bence.
Evet ama gece bitti.
Aslı da yurda gideceğiz.
Gece bitti arkadaşlar.
Evet, yurda gideceğiz daha. Ay.
Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Yemek yiyeceğiz yalan diyor.
Hoşçakalın.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Hate be.